İstanbul'a Teknik Üniversiteye yapılan bu yolculuk vesilesiyle henüz kendisi de hayatında nasıl bir çığır açılacağından ve kimlerle tanışmasına vesile olacağından habersizdi.
Tabii bu benim hayatımda önemli bir geçiş sağladı. Daha önce adete dayalı bir dini hayatımız varken İstanbul Teknik Üniversitesi'ne gelince talebe grubumuz ve insanlarla görüşmemiz bizi inandığımız dinin bilimsel şeklini öğrenmemizi gerektirdi ve neticede çok insanlarla tanıştık ama benim üzerimde iz bırakan üniversite hayatımda birkaç isimlerden bahsetmek isterim. Bunlardan birisi Nurettin Topçu, ikincisi Necip Fazıl Kısakürek, üçüncüsü Mehmet abi dediğimiz bir kardeşimiz ve Şevket Eygi. Çünkü İstanbul'da gençlerle ilgilenen, yayın işleri yapan, dernek işleten zatlar bunlardı. Bunların çevresinde biz fikri hayatımızı geliştirmek durumunda olduk. Farkında olmadan bizim üzerimizde önemli tesir kurmuş bir hocam da Teknik Üniversitedeki Necmeddin Erbakan hocam. Şimdi düşünüyorum da Allah tarafından bana gönderilmiş büyük nimetler ve o vesileyle bu benim dünyadaki hayat çizgim şekillendi.
Sevgili vatandaşlar, dün gece yarısından itibaren bütün Türkiye'de Türk Silahlı Kuvvetleri memleketin idaresini ele almıştır.
1958'de başlayan Teknik Üniversite hayatı 1963'e kadar sürecekti. Ama bu süre Türkiye için en karanlık olaylardan biri olan 60 ihtilaline de tanıklık edebileceğine işaretti.
Ne yapıyorlardı? Efendim bugün işte ders yapmayacağız, çıkın. Bir sürü azgın talebe yöneticileri sınıflardaki insanları dışarıya zorla çıkartıyorlar. Ve biz tabii kızgın bir şekilde, öfkeli bir şekilde onlarla mücadele ediyoruz. Ağız kavgaları yapıyoruz, direniyoruz. Derste devam etmek istiyoruz. Sınıfımıza geliyoruz. Kitaplarımızı, çantalarımızı yerlerine koyuyoruz. En ufak bir ihtiyacımız varsa gidip gelinceye kadar bir bakıyoruz, kitaplarımız yerlere atılmış. Tekrar kitaplarımızı, defterlerimizi topluyoruz. Yine davranış biçimimizi devam ettirmeye çalışıyoruz ama yok. Dedikodular o kadar ki şimdi iki tane merkez oluşturmuşlar. İstanbul Üniversitesi'nde bir de Teknik Üniversite. Bu iki noktada adeta birbirlerine fikir bildirileri yayınlayarak gençliği tahrik etmeye çalışıyorlar. Mesela bize konuşan solcu genç İstanbul Üniversitesi'nden aldığı mesajı hemen konuşması esnasında şimdi gelen haberlere göre İstanbul'da gençliğimizi yakalıyorlar, derilerini yolarak işkence ediyorlar, işte bilmem ne yapıyorlar. Bir sürü iftira dolu yalanlarla gençliğin tahrip edildiği, tahrik edildiğini ve zarara sokuldukları ifade ediliyor ve Bizi de heyecanlanmaya ve öfkeli hale gelmemize çalışıyorlar. Aynı şekilde bizden de sanki oraya öyle haberler gitmiş gibi İstanbul Üniversitesi'ndeki gençliği aynı şekilde şartlandırmaya çalışıyorlar. Neticede alevli hale geldi gençlik. Yani hatta enteresan bir ara iki grup meydana getirildi. Birimiz İstanbul'un bir tarafında, birimiz de Anadolu yakasında. Tabii öyle tahrik edildi ki mesela biz diyelim ki Anadolu yakasından o solcu gençlik grubuna karşı yürüyüşe geçtik. Onlar da bize doğru harekete geçiyorlar ve ikimiz farkına varmadan, o zaman sadece bir köprü vardı. Galata Köprüsü vardı. Galata Köprüsü'nde yürüye yürüye köprünün ortasındaki ara perdeye gelinceye kadar, hatta böyle bir ara perdenin olduğunu, açılıp kapanan bir yer olduğunu düşünemedik. Eğer biz orada birbirimize gelirse çatışma olacak. Kan dökülecek. Tam o noktaya gelirken köprüyü açtılar. Biz bir tarafta kaldık, onlar bir tarafta kaldı. Böylece korkunç bir katliam hareketinden gençlik son anda kurtarıldı. Yani bu kadar acı şeyler yapıyorlar. Tabii bu esnada biz sağcı grup olarak çok azınlıkta olmamıza rağmen, yani derken bir sınıfımızda 150 tane talebe var. Bizim görüşe sahip 10-15 tane gençlik var. Ama biz buna rağmen Allah'ın verdiği bir güçle mücadele ediyoruz. O solcu kitlesine karşı güçlü durmaya çalışıyoruz ve bizi tahrik etmek isteyen bir takım solcu derneklerin yapmak istedikleri bir takım konferans, seminer vesaire gibi çalışmalarını haber aldıkça gidip onları basmaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü çok tahrik edici konuşmalar yapıyorlar. Dolayısıyla maalesef iktidarın içindeki unsurlar bu solla işbirliği yaparak CHP iktidarda olmamasına rağmen çok enteresan sokak hareketleri onların kontrolünde gelişiyor. Adnan Menderes çaresiz kaldı. Böyle bir hengameli ortamın sonunda 60 ihtilali oldu. Çok insanlar yakalandı, hapse atıldı, göstermelik mahkemeler yapıldı ve bildiğimiz gibi birçok idam kararları alınarak siyasette ilk defa kan dökülecek bir olay meydana geldi. 60 ihtilali bu bakımdan benim hayatımda çok önemli yer tutan bir olaydı. Ve de hiçbir zaman Türkiye'nin bu uygulamaya girişmesinin manasını bir türlü ben çözemedim. Yani neden böyle bir ihtilalle Türkiye'yi belli bir istikamette gelişme gösterirken durdurmak istemeleri.
Abdülhamit Han zamanından bu yana tüm şer güçler Müslüman gençliğe kıymaya çalışıyordu. Antalya'da gördüğü köy enstitülerinin üniversite yıllarında bu kıyımın bir parçası olduğuna yakinen şahitlik yapacaktı.
Köydeki kızlarımızı, oğlanlarımızı adeta insan harası manasına gelecek şekilde köy enstitüleri açarak sadece dini hayatı yaşamış köylerimizdeki insanlarımızı adeta çiftleştirmeye zorlayan bir sistemi ikame ettiler. Ve ben zaman zaman orada ihval edilmiş talebe, kızların gözyaşları akıtıldığı sahnelere şahit oldum. Neticede köy enstitüleri olayı ayrı bir facia. Yani esasında önemli bir dönemi işgal etmesine rağmen bugün çok uzakta kaldığı için olayları gençlik daha bilmiyor. Halbuki bu olayların da ortaya çıkartılıp bugünkü gençliğimizin bilgisi içerisine alınması lazım ki bu olay köylerimizdeki temizliği yok etmek için nasıl bir sistemle bu okulları açmışlar devletin desteğiyle ve neler yapılmış ve sonuçta ne gibi kayıplarımız olmuş, bunların incelenmesinde fayda var. Çünkü ondan sonra o okulların bir takım sonuçları devam etti ve oradan yetişmiş birçok insanlar başka yerlerde, başka görevlerde bulunarak o olayı ateşleyerek, gizli gizli ateşleyerek götürmeye devam ediyorlar.
Müslüman gençlik bu kıyıma müdahale etmek istiyor ve çeşitli derneklerde toplanıp bilinçleniyor. Hüseyin Kami Büyüközer de buralarda görevler alıyordu.
Şimdi o dönemde biz İstanbul'da Milliyetçiler Derneği diye bir dernekte toplandık. Solcuların dernekleri vardı, sağcıların, Türkçülerin dernekleri vardı. Mukaddesatçı dediğimiz, yani o zaman İslamcı demek büyük bir suçtu. Onun için sadece biz mukaddesatçı gençlik kısmında yer alıyorduk ve Milliyetçiler Derneği de mukaddesatçı gençliğin toplandığı dernek ortamı. Atik Ali Medresesi'nin bünyesinde küçücük bir oda. İzbe, yani 3 kişinin 5 kişinin bir araya oturabilip de ondan sonra nefes almak için zaman zaman dışarıya çıkmak zorunda kaldıkları bir izbe bir odada faaliyet gösterdik. İşte Nurettin Topçu'yu o dönemde tanıdık. Milliyetçiler Derneği'nde adeta manevi ağabey durumunda. Yani gençliğin orada gelerek seminerler yapılıyor, toplantılar yapılıyor. Her zaman saygıyla dünyada ben de İstanbul Şubesi'nin yönetiminde de vazife almıştım. Böylece takım hizmetlere ben de vesile olmaya çalıştım. Ki gençliği toparlamak noktasında seminerler, konferanslar organize etmemiz, gençliği yönlendirecek gezi programları yapmaya çalıştık. Köy kampları yapmaya çalıştık ve bir de üniversite imtihanlarına Anadolu'dan gelecek gençlere rehber kitap hazırlamak gibi bir çalışmanın içerisinde olduk bu dönemde. Bu bilhassa köy çalışma kampları. Tabii hem gençliğe bir hedef gösterme bakımından hem de yani yaz esnasında köylere gidip de köyleri bizim gözümüzle bir de yakından görme fikri güzel bir ilgi gördü. Aşağı yukarı iki tane kamp organize ettik. Birisi Antalya'nın bir köyünde, ikincisi de Çorum şehrinde oldu. Yani her bir kampa en az 25-30 tane genç katıldı. Ama biz tabii böyle köylere gidip eğlenelim şeklinde değil, projeler koyduk. Ve bütün yıl boyunca da o projeler için gerekli altyapı masraflarını alma çalışmalarını yürüttük. Çok garip bir şey söyleyeceğim. Mesela Antalya'da biz Gemizköy'de önceden oradaki gençleri tespit ettik. Onların desteğiyle biz o köyü seçtik. Dolayısıyla o köyde bir köy odası talebi oldu. İhtiyacını yaptık. Çorum'da ne yaptık? Hamam yaptık. Neden? O köyde hamam ihtiyacı varmış. Turan Bey kardeşimiz sonradan milletvekili oldu. Halen görüşmelerimiz devam ediyor. Oraya gidilerek 2 ay boyunca orada gençlik, her meslekteki gençlik çalışmaların içerisinde oldu. Çok memnun kaldılar. Neden? Çünkü bir eser meydana getirmenin heyecanını yaşadılar. Bitince böyle herkese hizmet eden bir tesis oluşturdukları için herhalde bugün de yaşayanlar varsa bu hatırayı kolay kolay unutmamışlardır. Bizim kaldığımız çok enteresan durumlar vardı. Mesela köylüler bizi bir türlü hazmedemedi. Siz ne için geldiniz? Yani böyle fîsebîlillah bir gençliğin çalışma yapacağını düşünme noktasından uzaklaşmış köylülerimiz dahi. Mutlaka bir menfaat hesabınız var. Bunu anlatıncaya kadar akla karayı seçtik.
Zorlu 5 sene bitmiş, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olmuştu. Hüseyin Kami Büyüközer artık mühendisti.